Yangın değil yönetim faciası diyor manşetinde. Yani burada bir stratejik olarak yangın söndürmeye gidildiği zaman eğitimsel eksiklikler ortaya çıktığından dolayı bu canlar uçmuştur. Geçtiğimiz aylarda yüreğimizi yakan felaketlerde ihmali olanların hiçbiri hesap vermeden Eskişehir'den acı haberin gelmesi, orman yangınına müdahale eden 5 görevli ile 5 gönüllü şehit olması, kahramanca can veren orman memurlarına gerekli eğitim verilmediği ve yangın teçhizatına sahip olunmadığı yönündeki açıklamalar yürekleri ikinci kez dağladı. Orman yangın eğitimi verilen iki önemli merkezin ise geçtiğimiz yıllarda kapatıldığı, yani orman yangınları ile ilgili nasıl mücadele edilecek? Bu konuyla ilgili eğitim yapılan merkezlerde kapatılmış vaziyette. Yani bu bir kader midir? Yani bu kader işte oldu falan denmez bu. Bu tedbirsizlik, yani aymazlık şeklinde gündeme gelebilir.